Bir küçük dükkanımız vardı, onunla uğraşıyordu.
Evet, evet.
Onunla uğraşıyordu, gidiyordu, gelirdi, sabah gitti, daha gelmedi eve.
Evet, evet,
Aradık, aradık, bulamadık.
evet,
Hiçbir yer kalmadı, aradık. H D P'ye gittik dedi, biz bilmiyoruz.
evet,
O. Hiç görüşemedik. İki, iki sene bitti, iki üç sene bitti, biz görüştük. Dedi ben sakat olmuşum.
evet,
Dedi yanmışım her var diye oğlum gel Aziz.
evet.
Aziz gel eve, seni çok özlemiş Aziz. Sen ağabeylerin, kardeşlerin seni çok özlemiş. Aziz gel eve. Gel teslim ol. Gel, gel polislerimize, askerlerimize teslim ol. Devlet size sahip çıkıyor. De Demir Aziz'in annesi. Beş yıldır gitmiş, kayıptır. İki üç yılı bitti. Ee, sonra bizi aradı. Aradı dedi ben yanmışım, hastayım dedi. E, altın bağlıdır. Dedi ben hastahanedeyim. Ağladı dedi gelin beni götürün. Onuncu bayramdır. Bize zehir gibi geçti. Dün gün oturmuşum, ağlamışım, ağlamışım, demişim acaba ne yemiş, ne giymiş, ne öz giymiş, kim ona öz almış. Zehir gibi geçti, böyle zehir gibi. Çok özlemişim, çok özlemişim oğlumu. Keşke şimdi onu göreydim. Göreydim, keşke eve geleydi, keşke onun şeyini göreydim. Böyle boyu posunu göreydim ben. Çok özlemişim ben, çok özlemişim. Aziz oğlum gel eve. Seni çok özlemişim Aziz. Aziz gel, abilerin, kardeşlerin, yeğenlerin seni çok özlemiş diye gelsin eve. Aziz, baba gel eve. Ben seni çok özlemişim Aziz. Vallahi ben senin yüzünden hastayım ben. Her gün ben hastayım, ben kalkamıyorum. Tansiyon çıkıyor. Hastahanelerdeyim her, her gün. Gel eve.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen nasılsın bakanım, iyisin?
Bayramın, bayramın mübarek olsun.
Senin de mübarek olsun. Çok bayram gö çok bayram göresen sana çocukların beraber.
Allah bayram
Allah razı olsun. Allah seni başımızda eksik etmiyor inşallah.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Bak hanım da yanımda.
Sağ olasın.
Onun da selamları var. Bayram dilekleri.
Sağ ol. Sen de selamlarımı söyle. Söyle sağ ol. Allah razı olsun.
Allah sizin eksikliğinizi vermesin. O,
Sağ olasın. Teşekkür ettim. Allah razı olsun. Allah çocuklarını bağışlasın inşallah.
o kadar o kadar büyük bir iş yapıyorsunuz ki kendiniz için yapmıyorsunuz sadece.
Sağ olasın. Sağ ol. Valla sizin için. Sağ olasın.
Allah size
Allah razı olsun inşallah. Allah sizi başımızda eksik etmesin.
dua edin.
İnşallah bir haber bekleriz çocuğumuzdan.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
Gayret. Hep beraber gayretteyiz. Hep beraber. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olasın. Teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar. Bütün aileye.
İyi bayramlar. Sağ olasın. Teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Senin de
Rabbim sizi evlatlarınıza kavuştursun.
Rabbim e, Türkiye'mize e, zeval vermesin.
Amin. Amin. Amin.
Biz evlatlarımıza sahip çıktığımız zaman, bir güzel bir evlat Türkiye'mize yetiştirdiğimiz zaman hiçbir terör örgütü, hiçbir şer odağı bize zarar veremez.
Ha.
Sizi tebrik ediyoruz.
Sağ olasın.
Cani gönülden sizi tebrik ediyoruz.
Sağ ol.
Sizi destekliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne mutlu size ki siz evlatlarınıza sahip çıkmaya çalışıyorsunuz.
Ha valla çarşıya valla.
Bu direş, direnişiniz bütün Türkiye'ye, bütün Türkiye'ye örnek ve bütün Türkiye'mizde takdirle karşılanıyor.
Ölene kadar bu şeyi devam edeceğiz. Sağ olasın.
Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun. Kurban olayım Aziz'ime. Ben Aziz'imi çok özlemişim. Baba gel eve. Gel eve, seni çok özlemişim.